Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün aklımızdaki kişinin bizimle oyun mu oynuyor yoksa niyeti ciddi mi? Bize karşı duyguları var mı? Bunları soracağız. Ondan önce bizi YouTube'dan, TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi, videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir numaralı deste ve iki numaralı deste şekilde olacak. Önce bu desteği seçenlerle, seçenlerle başlıyoruz. Şöyle bir karıştıralım kartlarımızı. Bakalım almanız gereken mesaj nedir? İşitmeniz gereken şeyler de nedir diye soracağız. Zorlayıcı bir süreç içerisinden geçiyor aşk hayatınız, ilişki hayatınız. Sürekli savaş vermektesiniz birbirinize karşı. Birazcık güç savaşı, biraz iktidar savaşı, birazcık karşı taraf narsist, kendini beğenmişin tekidir ve işine geldiği gibi hareket ediyor. Bu da seni yormuş artık diyor bir noktada artık. Yani işine geldiği zaman yazıyor, işine gelmeyince ortadan kayboluyor. Ee, mutluyken yazıyor, sinirli veya öfkeli, öfkeliyken de o, aradan savuşuyor mesela. Tamamen senin üzülüp üzülmeyeceğini değil de burada kendi işine geldiği gibi hareket eden bir kişi var karşımızda şu anda. Sana karşı duygularının olduğunu, bir gelecek planlarının olduğunu, sadece biraz bu hareketlerinden, bu davranışlarından vazgeçip daha olgunlaşması gerektiğini şu an kartlarımız göstermekte. Yani evet, sevgi ve his var ama dediğimiz gibi birazcık daha olgunlaşsa, birazcık daha olaylara bakış açısını değiştirse her şey çok daha üzül-, kolay olacak. Her şey üzülmesin, her şeye kafayı takmasın, her küçük şeye de mesela takılmaması gerektiğini çünkü burada kartlarımız göstermekte. Kadersel bir bağınız aranızda vardır diyor. Kader ortağısınız, kader arkadaşı ve e, bu kişiyle sizin net bir şekilde yaşamanız gereken bir hikayeniz var. Yazmanız gereken de bir e, kitabınız var şu anda. İleride sana mutluluk verecek mi? İleride verecek. Eğer şayet beklersen bu adam düzene de girer. Sana ileride mutluluk da verir. Beklediğin değeri, beklediğin sevgiyi, saygıyı sana ileride verir. Şu anda evet biraz e, haylaylom enerjisinde, biraz ciddiyetsiz, birazcık işine geldiği gibi davranıyor ama ileride toparlanır ve sen de burada şu an çok güzel gelmiş kartlar şu an bu desteği seçenlere. Yani iyi ki beklemişim, iyi ki vazgeçmemişim, iyi ki beklemişim, iyi ki pes etmemişim. Şu anda mutluyum. İstediğime ulaştım, istediğimi aldım, İstediğimi kazandım diyeceksin sen burada şu anda diyor. Amacıma ulaştım. İyi ki de vazgeçmemişim diyeceksin. Şu anda karşı tarafta bir ev alma, bir araba alma ya da finansal hayatıyla bağlantılı bir yatırım yapacağını burada görmekteyiz. Yani birçoğunuzda bu finansal kötü durumda olabilir ama artışa geçecektir. Onun artışa geçmesiyle tabii ki de sizin ilişki ve beraberliğinizdeki süreç de artışa geçecektir. Daha fazla sana ilgi gösterecek, daha fazla arayıp soracak ya da daha fazla şu anda e, Seninle olan bağına zaman ayıracak ve ilgi gösterecek. Şu an çünkü parasal da bir iş işi var. Birazcık finansal ya zorluk çekiyor olabilir, çalışmıyor olabilir, aksilikler olmuş olabilir şu anda finansal hayatıyla bağlantılı. Ama bunlar e, inşallah burada geçecektir. Bir imparatoriçe var. Parasal artış, meyveler şu an artış enerjisinde. Ya yeni bir iş bulur ya da şu an satışları artar ya da pozisyonu ya da maaşı artabilir gibi bir enerji içerisinde olacağını şu an burada kartlarımız göstermekte. Birazcık ikilemde kalacak ama bu ilişkinizin arasında birazcık karar alması gerekecek durumlarının da olduğunu söz konusu olarak veriyor. Yani nasıl karar alması gerekir? Sen ve annesi arasında, sen ve işi arasında, sen veya ailesinden başka biri. Şu anda burada karar alması gerekecek bir ortada kalınma gibi bir durum veriyor. Bu birazcık senin açından üzücü ya da kırgın olabilir. Ama son kararı ya da son seçimi sen olacaksın. Yıldızın yüksektir diyor. Yıldızın, şansın ve kısmetin yüksektir. Seninle ilgili başka neler istiyor? Sen onu mutlu ediyorsun. Akıllı, zeki biri olarak seni görmekte. Benim de böyle birine hayatımda ihtiyacım var diyor. Biraz hak etmediğin şeyler sana yaşatmış olabilir. Ama pişmanım veya üzgünüm şu anda burada diyor. Senin aynı zamanda bir devlet işin olacağını çıkarıyor. Bir pasaport, kimlik, belge, dosya, noter işi olabilir. Devlet kapısına ya da devlet dairesine yönelik birazcık bir koşturman olabilir. Bu konuya daha dikkat etmen gerekebilir. Daha özen göstermen gerekebilir. Bir devlet işin çünkü burada çıkmış kartlarında. Ama halledilecek. Ee, aynı zamanda da burada bir kutlamaya gitme ya da kutlamaya dahil olma gibi bir sürecin olabilir. Bu bir doğum günü kutlaması, bir nişan kutlaması ya da yemeli içmeli bir kutlamaya mesela gidersin. Bolca akraba çevrenin olacağı, bolca dost çevrenin olacağı bir kutlama enerjisi şu an burada görmekteyiz. Evet, bu desteği seçenleri bu kadarmış. Diğer desteği, birinci desteği seçenler için şimdi bakacağız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bizi Instagram hesabımızdan, TikTok'tan, YouTube'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Özel danışmanlık için de bize D M'den ulaşabilirsiniz. İlişkiniz çok bir dedikodu ve eleştiri içerisinde şu anda maalesef ki. Karşı tarafın ailesi olabilir, annesi, ablası, kız kardeşi. Burada sürekli sizi eleştiriyor. İşte bu kişiyle sen yapamazsın. Bu kişiyle sen beraber olamazsın. O böyle böyle biri, o yanlış biri. Biriniz kuzey, biriniz güney ya da biriniz siyah, biriniz beyaz. Yapamazsınız. Sürekli burada başka kişiler, ailesinden hele ki kişiler Ona söylemekle kalmayıp başkalarına da seni anlatıyor bak. Başka dedi, başkalarına da senin dedikodunu yönelttiklerini ve sürekli senin ismin geçen konuşmaların da döndüğünü burada şu an kartlarımız göstermekte. Biraz kıskançlık mı desek buna, birazcık çekememezlik mi desek ama seni daha başarılı olarak görüyorlar. Seni daha güçlü, daha başarılı olarak gördükleri için işte ondan vazgeç gibi bir enerjide ya da sürekli sizi dolduruşa, onu dolduruşa getirip sizin kavga etmenize sebep oluyor ya da sizi birbirinize düşürüyor da olabilirler. Bu da bir seçenek ya da bu da bir e, varyasyon şu anda gibi göstermekte. Sen burada üzgün çıkmışsın. Yani gözyaşı belki döküyor olabilirsin. Onun sırf ailesinden, ailesinden bu yaptıkları şey yüzünden. Seni kırılıyorsun. Aslında senin kalbinde kötülük yok. Aslında senin e, kalbinde bir art niyeti yok, bir yanlış yok. Seninle ilgili böyle şeyler konuşmalarına cidden üzülüyorsun. Yani ben ne yaptım ki onlar bana böyle yapıyor? Ben bu zamana kadar kimin tavuğuna kış dedim? Ben bu zamana kadar kimin günahını aldım da şu an onlar beni bu şekilde yanlışça eleştiriyor ya da beni haksızca eleştiriyorlar. Vallahi bu aile engeli birazcık uzun bir sürebilir şu anda diye veriyor. Hani öyle iki günde bir günde çıkacak gibi değil. Belki aylar, belki haftalar, belki de daha uzun bir süreç mesela geçebilir bu aile engelinizin aradan çıkana kadar. Çünkü hayatındaki kişi ailesine bağlı biri. Yani öyle umursamayan biri değil. Ailesini her lafını umursuyor. Ailesinin her dediğini umursuyor ve ailesinin her istediğine de kulak veren mesela bir kişiliği şu an olduğunu söyleyebiliriz. Güzel haberler gelecek mi? Gelecektir. Gerçekler gün yüzüne çıktığı zaman sen sevineceksin. Yani seninle ilgili konuşulan şeylerin aslında yalandan ibaret olduğunu, bir saçmalıktan veya bir senaryodan, bir tiyatrodan ibaret olduğunu senin hayatındaki kişi duyacaktır. O sevinecek, sen de tabii burada sevineceksin. En azından bana yapılan olan bu yalan ortaya çıktı. Yapılan bu belirsizlik ortaya çıktı ve benim haklı olduğum ortaya çıktı gibi bir düşünce ama hep korku var sende ya. Hep korku, hep güven eksikliği, hep inanmakla bağlantılı sıkıntılar, güvenmekle bağlantılı sıkıntılar çekebilirsin. Çünkü maalesef ki bu ilk ve son da değil burada şu anda. İlişki hayatına baktığımızda geleceğe yönelik gerçekten zor bir ilişkidir. Yani emek vermeye değer mi? Aslında eğer bir şeyleri sen yaparsan gider mi ilişki gider. Ama işte yorulursun ya da üzülürsün, çok ağlarsın mesela. Onun sırf ailesi yüzünden, sevmiyor diye değil, ailesi yüzünden mesela. Birçoğunuzda mesafe olabilir şu anda. Bir şey, uzak mesafeli ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Mesafeli bir ilişki yaşıyor, şehir olarak olabilir, ülke olarak olabilir.
Ya da şu an dargınsınızdır. Ama dargınlık bitecektir, küslük bitecektir. Eğer ayrıysanız mesela burada size bir ikili bir vadeye kadar yüz yüze gelip bir konuşma, karşı karşıya gelip bazı şeylerin üstesinden gelme ya da bazı gerçekleri o görecektir tabii bu süreçte. Benim ona ihtiyacım var deyip kıymetini ve değerini anlayacağı bir sürece imza atıp o girecektir. Ama dediğim gibi burada bayağıca bir saçını süpürge etmen <laughs> gerekebilir bu kişi için. Bunun için değer mi değmez mi ilk önce onu düşün. Ayrıysanız bir konuşma tekrar dediğim gibi olacaktır ama emek vermeye değer mi değmez mi, seni hak ediyor mu hak etmiyor mu? İlk önce bunu düşünmen senin için en doğrusu ve en hayırlısı.